Evet, Bluetooth cihazımız var. Bluetooth speaker hoparlörümüz var. Onu tanıtacağız. Ee, bağlayacağız daha doğrusu Windows onda bağlayıp müzik dinlemek istiyorum. Ayarlar. Ha, bundan önce pardon şey yapacağız. Bluetooth'unuzu kontrol edelim. Bluetooth cihazınız yüklü mü değil mi ona bakalım. Aygıt yöneticisinden bakalım önce. Aygıt yöneticisine geliyorum. Bluetooth'umda bir sıkıntı yoksa burada gözükecektir. Şurada Bluetooth'um var. Sürücüsü yüklü. Çalışır vaziyette gözüküyor. Şimdi ayarlar, cihazlar, Bluetooth açık değilse aç, açın. Şimdi yeni bir cihaz ekleyeceğimiz için yeni bir cihaz ekle diyorum. Bluetooth cihazı seçiyorum. Aynı zamanda kablosuz kulaklığımı da açıyorum. J B L. Bunu kullanıyorum. Bağla diyeceğim. Evet, bağlandı. Şu aşağıda görüyorsunuz ayarlar yapıyor. Biraz bekleyeceğiz. Evet, bağlantı geldi. Şurada ses simgelerimin olduğu kısımda da kulaklık geldi. Burada da görüyorsunuz. Şimdi bir müzik çalmak istiyorum. Bakalım çalışıyor mu kulaklığım? Oynat diyorum. Evet bak. Evet, duyduğunuz gibi mikrofona yaklaştırayım. Çalıyor.
Windows onda bu işler çok kolay ama Windows yediye gelince işler değişiyor. Windows e, onda Bluetooth açmak çok basit. Görev çubuğuna geliyorsun. Bluetooth'u aç, kapat, aç, kapat. Donanımda kapalı olsa bile burada açık açılıyor. Ama Windows yedide birkaç e, şey yapmanız gerekebilir, ayar yapmanız gerekebilir. Bazı laptoplarda, örneğin Asus'larda Function F iki Bluetooth açar. Ya da Lenovo'larda Function F yedi, bu modeline göre değişir. Function tuş, tuşlarıyla Bluetooth simgesi neredeyse ona tıklayıp açmanız gerekiyor. Windows onda da işler daha basit ve daha kolay olduğu için herkes baş kolaylıkla yapabilir. İzlediğiniz için teşekkürler.